Büyük maç büyük. Nesine patron?
Nesine?
Nesine Alperen?
Tatlısına ya abi.
Tatlı değil ya.
Tatlıyı yedik ya.
Ya tatlı değil ya.
Şimdi değil ya. Neyi ne abi sen söyle.
Bana bir iyiliği olsun ki sizlere de iyiliği olsun yani.
Bosfor'da yemeğine. Ya da dur şu tezgahın yeni yerine gidelim abi.
Okey tamam. Tezgahın yeni yeri Alperen.
Olur abi.
Okey süper.
Bekan'ın yanıymış.
Zlata. Ananı s**eyim, Zlata bu. Zlata bu. Patron bir şey daha mı eklesek ya?
Sen söyle abi. Ben söyledim, sen de söyle.
Olaylı maç olacak çünkü bir şey daha ekle yemeğin yanına ya. Oo! Ananı sikeyim. Atıyordum. Görkem ne istiyoruz? Beyler desenize 100 bin liralık hediye çeki falan filan. Aklımız fikrimiz sadece yemeğe çalışıyor ya. Hayır açta değiliz ki biz.
Lan nereye?
Oy! Hayır lan! Baba kaleci kontrolü her zaman okey.
Kaleciyi oynatıyor. Ananı.
Romaşenko.
Oh be işte.
Aa hayır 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 hayır. Abi ödülü güncellesene Alperen. Neyin oynuyoruz şu an bilmiyoruz. Sadece yemek var ya.
Tezgah dedi.
Abi tezgah da okey.
Bir şeyler ekleyelim diyor Ali abi.
Ay, ananı sikeyim.
Abi o zaman tezgah artı Fenerbahçe maçına bilet.
Abi bir şey diyeceğim ya.
Oy!
Yedik lan!
Ay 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 ay.
Yedik!
Geliyor mu bu tezgah?
Ya şaka gibi ya.
Lokum gibi et, lokum.
Çakı bakalım sen şöyle. Oy! İsmail Kartal ileri gidin dedi. Osayi Samuel.
Sen niye yürümedin abi? Geçmiştin. Hoş geldin.
Gelsene buraya, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Hay abine artık ya.
Ben de ablasını ayarladım. Şu anda enişte diyor.
Ali abi söyle.
Ne söyleyeyim?
Ne söylemek istersin?
Abiyle ilgili şarkılar yazıldı çünkü.
Ne yazdı? Kim yazdı?
Nasıl? Bilmiyor musun? Reçkol yazdı bir tanesini. Ha, ne oldu? Ne oldu? Bık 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 konuşuyordun.
Ben gidiyorum ya.
Nereye nereye? Hayatın kıymetini bil!
Ya ebenizi sikeyim. 2-0 oldu şu an.
3 oldu abi.
Bu musunuz? Bu musunuz?
Bu musun sen? Delikanlılığın bu mu? Geçmişin bu mu senin?
3 mü? Aa siktir patron, ben bilmiyordum. 3'ü ne ara yedim?
Oh tezgaha gidiyor oh.
Tezgah mı? Ha, bir bilmiyorsun ki benim içimde ne dağlar yanıyor. Ay City geliyor mu? City bir de durmaz. City durmaz. Haaland! <laughs> Birle geldik. <laughs> Düşman! Kunanu! Ay! <laughs> Ne oldu patron? Ne oldu?
Patron o çok zor ya. Ya hadi siktirin gidin abi ya. Olamaz böyle bir şey ya. Ama bir şey diyeceğim. City'nin umudu kesmemesi, hissediyorsunuz değil mi onu?
Gurur adam. Ben.
Aa.
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben şimdi başlayayım. Hadi bakalım. Ne penaltısı ya? Ay, olamaz patron. Hayır, hayır, hayır. <laughs>
Saka!
Tuttum. Tutacağımı biliyordum çünkü. Ay, ay. Oh! Böyle gol atılır. Eli başından ananı sikeyim. Golü görmedin, golü.
Pasa bak.
Oğlum golü görmedin, golü. Ya bir gol var, anlatamazsın.
Sen abi o pası bilerek mi attın öyle?
Patron bir şey diyeceğim. Ya alo.
Helal olsun.
Alivyon.
<laughs>
Şimdi sakin oynayalım. Biraz defansif depresif oynayalım. Patron sen hangi takımla oynuyorsun? Güzel. En sevdiğim İngiltere takımı. Şöyle yapalım o zaman. Aa, penaltı.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Ay Ertan, açılışa bakar mısın? Açılışa bakar mısın?
Ay tutuyordum ha.
Ay ay ay. <laughs> Bak şimdi, bak bak. En sevdiğim şeylerden bak. Devam baba. Ya siktir git offside yapma bu, kurban olayım ya.
Zinchenko.
Jesus mu?
Oo abi ne yaptın?
Hiçbir şey yok patron. Hiçbir şey yok.
Helal olsun vallahi hiçbir şey yok.
<laughs> Bak şimdi gole bak. <laughs> Devam et.
Şu kolları şarja takın, 2'ye 2 atalım.
<laughs> Oy! Aha, gel Ertan! <laughs> Dedim size 4-3. Kim var lan ofiste? 4-0'dan 4-3 şu an maç. Ve neyini oynuyoruz biliyor musun? 1 milyon lira şu an.
1 milyon lira.
Evet. <laughs>
Bunu yine Tolunay'ın yayınlamadığı bir video gibi mi kurgulayacaksın?
Hayır oğlum. Harbi 1 milyon. Ananı sikeyim. Uğursuz! Amını sikeyim uğursuzu. Ya siktir git ya.
Bana siktir git diyeceksen ben oturmam burada. Ben sana söyleyeyim.
Her seferinde aynı şeyi yaşıyorum ya.
Ben gidiyorum. Kendinize dikkat edin.
Hadi görüşürüz.
Hayır gitme.
Ne gitme amına koyayım, gidiyorum ben.
Ay ay ay. Ay! Ya 5-3 nasıl gitti bu maç ya? Delireceğim. Yapmayın kurban olayım ya. Of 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 of. Ay. Ananı sikeyim. Çok iyi be. Ay şimdi golün güzelliğine bakın. Bu bir tasarım harikası.
Güzel. Güzel tasarlıyorsun abi.
Beni sikeyim Zinchenko.
Oy.
Oha! Ay ama öyle patron. Bak şimdi. Ay.
Çok stopervari kestim.
İnanılmaz. Bu bir sürrealist tablo. Şunun güzelliğine bak şimdi bak. Bak bak bak. Hoppa. Raba! Ananı sikeyim! Patron 5-3 ne ara oldu ya?
4-3 yaptın abi. Mesut geldi 5-3 oldu.
Ayağına kaydım niye? 6-3 ne ya? Yo bence hala döner maç. Yapma be, yapma be. Saffet.
Vay.
Oy!
Kaleciye bak.
Çok zor patron.
Ah be.
Çok zor. Hatta şöyle bir şey yapıyorum. Atağı sol kanada yönlendiriyorum. Oradan da şöyle bir şey var.
Abi çok enteresan şeyler yapıyorsun aslında, biliyor musun?
Hatta patron birazdan şöyle bir şey yapacağım.
Attığın gol de çok ilginç.
Ay! Ben dedim size, ben dedim size. Beyler bırakmam maçı. Bırakmam. Bırakmam maçı. De Bruyne. Ya bitemez hayır ya. Oy tam zaman. Abi bayılıyorum buna ya.
Ve maç bitiyor.
Hadi gelin 2-2.
Patron tebrik ederim.
Ben tebrik ederim abi, güzel maç.
Ben 2'ye 2 oynayamam.
Gel abi oynayalım ya.
Yo, ben hayatta sevmem patron. Ben yapamam.